Çalışma meselesini konuğumuzla biraz sohbet ederek konuşmaya İstanbul Ticaret Üniversitesi Ulaştırma Sistemleri Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Mustafa Ilıcalı canlı yayın konuğumuz. Sayın Ilıcalı, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk İbrahim Bey. Tüm sizi izleyenleri saygılarımla selamlıyorum. Hastalarımıza acil şifalar diliyorum. Kaybettiklerimize de Allah'tan rahmet diliyor. Vatandaşlarımızı da o üç madde bak: temizlik, maske, mesafede titiz davranmaya davet ediyorum.
Peki, şimdi e, Sayın Yerlikaya'nın açıklamalarını dinlediğimizde kendi kendime şöyle düşündüm. Hani İstanbul için önemli ama salgın için küçük bir adım gibi geldi bana. Sanki biraz daha genişletmek gerekiyor bunu hem İstanbul'da hem de pek çok kentte diye. Önce bu konuyla ilgili bir değerlendirmelerinizi alabilir miyim? Esnek çalışma, mesai saatlerinin kademelendirilmesi uygulaması olumlu bir adım sanırım.
Çok olumlu bir adım. Buradaki değerlendirmelerimi kırk bir yıllık bir hocalık meslek hayatım. Yaklaşık yirmi altı yılda Sayın Cumhurbaşkanımızın İstanbul Belediye Başkanlığı'ndan bu zamana bir şekilde danışman, daire başkanı, öğretim üyesi olarak buradaki İstanbul trafiğiyle yirmi altı yıldır ilgileniyorum. Bu kadar sürede ilgilenen, belki benden daha fazla <laughs> yaşı büyük olan bilmiyorum var mı da bilemiyorum. Şimdi şöyle, bir kere bu yöntem mesainin kademelendirilmesi, esnek mesai uygulaması yöntemi ulaştırma mühendisliğinde talep bir yönetme açısından önemli. Yani bu sadece Covid sürecinde değil, trafik problemi olan İstanbul gibi trafiği çok yoğun olan bir şehirde bundan önce de böyle gündeme gelen bir konu. Ama bu işin tabii ki biz mesela bu konuda ben geçmişteki bir açıklamalarımıza bakılırsa katıldığım her ortamda, her toplantıda, her açıklamamda, her şekilde bu mesainin kademelendirmesinin ve esnek çalışmanın önemini vurguladım. Ve iki hafta önceki Bakanlar Kurulu toplantısında da Sayın Cumhurbaşkanımızın mesai kademelendirmesi ve esnek çalışma yöntemini açıklaması üzerine hemen İçişleri Bakanlığımızın genelgesi, valiliklerimiz harekete geçti. Şimdi az önce Sayın Valinin yapmış olduğu açıklamada ne diyor? En önemli olan şey mesai saatlerini aynı yaptığımız zaman sabah evden işe giderken, akşam da işten eve dönerken pik saat dediğimiz bir noktada yoğunlaşıyor. Ben mesela size hemen somut bir diyagram göstereyim.
Hı hı.
Şu diyagramı gör, görüyorsunuz. Bu metrobüsün bir günlük yolculuğu beş yüz binin üzerinde. Zaten şu anda son iki haftadır hemen hemen yani yolculuklarda bir stabil durum var. Metrobüs beş yüz yirmi oluyor, beş yüz otuz oluyor. İstanbul'daki toplu ulaşım yolculuklarda dört milyonun biraz üzerinde. Yani normal duruma göre yarıyı yakalamış vaziyette. Burada da zaten üniversite yolculukları dahil edilse normale ulaşacak. Normal zamanda da yedi buçuğun üzerinde İstanbul'da bir günde yolculuk oluyor. Bunu nereden biliyoruz? İ E T T'nin İstanbul Belediyesi'nin akbil verilerinden. Şimdi bakın İbrahim Bey, şu diyagram görüyor musunuz? Burada iki tane, e, bu çok işte bütün her şey, bütün emek bu.
Görüyorum evet ekranda.
E, bu iki sivri nokta var. Hani az önce Vali Bey de açıkladı ya, sabah pik dediğimiz sekiz dokuz, akşam da işte beş altı yedi, biraz daha akşam uzuyor. Burada görüyorsunuz ki bu yolculukların, o beş yüz bin yolculuğun neredeyse yüzde onu, elli bini, elli beş bini bu sivri noktalarda dediğimiz pik saatlerde e, gerçekleşiyor. E peki burada gerçekleştiğinde ne oluyor? İşte o insanların sosyal mesafesi, mesela bakın demin üç madde saydık. E şimdi ben temizliği her zaman her yerde sağlayabilirim. E ben maskeyi her zaman her yerde takabilirim. Ama mesafe konusu toplu ulaşımda zorunlu olarak araçlar sıkışık olursa, duraklar sıkışık olursa bozuluyor. İşte en fazla bozulduğu yer de o zirve saat dediğimiz noktalarda oluyor. Çünkü bir günün yüzde onu o saatte oluşuyor. Niye? Herkes aynı saatte işe başlıyor. Aynı saatte işten çıkıyor. İşte bunun için işte o kademelendirmenin ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla şimdi de Vali Bey'in açıkladığına göre işte üçe dörde bölünmüş vaziyette. Bunlar tabii çok iyi bir şekilde uygulanırsa o zaman bu sivri noktalar ortadan kalkacak. Yani İbrahim Bey bana tam yirmi sekizinden sonra özel sektöründe devreye girmesiyle artık İstanbul'da mesai kademelendirmesi rayına oturduğunda bir programa çağırırsa ben size böyle bir diyagram gösterirsem uygulama başarılı değil demektir. Neden? Çünkü amaç o sivri noktaları ortadan kaldırmak. Onu kaldırdığımız zaman da vatandaşların mesafesini sağlamış oluyoruz ve e, toplu ulaşım hizmeti veren kurumların da kapasitesini daha verimli şekilde kullanmasını sağlıyoruz. Şimdi ben tabii burada bir bu kadar yıllık tecrübemden şunları da söylemem lazım. Tabii bu mesai kademelendirme, bölmek çok güzel bir şey zaten. Yani bir benim üzerime bir araştırma yaptım. Ne kadar zamandır bunun üzerinde duruyorum. Ama mesai kademelendirmesi İstanbul gibi bir ilin çok önemli özellikleri var. Şöyle, sadece normal zamanda yedi buçuk milyon, sekize yakın yolculuk oluşuyordu. Bu pandemi sürecinde yüzde doksan azaldı. dokuz yüz binlere düştü. Metrobüsten bir günde bir milyon yolculuk gerçekleşiyordu. Şu anda bile mesela daha beş yüz binlerde. Dolayısıyla İstanbul'da diğer taraftan e, servis araçlarını saysak, minibüsü saysak, taksiyi, özel aracı, yaya yolculuklarını otuz milyon üzerinde bir yolculuk var. Dünyadaki en fazla yolculuğu olan on beş şehirden biri. Şimdi bizim burada esas mesai kademelendirmenin yanında başarıyı elde edebilmemiz için trafiğin hızını artırmamız lazım. Yani toplu ulaşımın ve trafiğin hızını. Biz eğer bu hızı artıramazsak arada bir saat fark koyuyoruz. İşte sekiz diyoruz mesaiye, yedi diyoruz. O zaman ne olur? Trafik hızlanmazsa biraz erken çıkan, biraz geç gelen vatandaşlar, bir de hızın çok düşük olması dezavantajıyla bu mesai gruplandırmasında girişimler oluşur.
Yine o biraz önce gösterdiğim diyagramdaki sivri noktalar oluşur. Onun için
Peki Sayın Ilıcalı, şöyle bir soru sorayım.
evet,
Yani şimdi bu mesai kavramında işte saatler değiştiği için sen şimdi yedide mesaiye başlayacak olanların iyi, iyi ihtimalle altıda evden çıkması gerekecek. E zaten altıda çıktığı zaman yediye kadar mesaide olacağı için sekizde mesaiye başlayacaklar da çok kesişmez diye ümit etmek istiyorum ama özellikle İstanbul'da hani trafiğe takılıp kalmasınlar diyorsunuz anladığım kadarıyla.
tabii. Yok o yani evet.
Peki mesela şahsi izlenimlerimi söyleyeyim.
Evet.
İşte bu e, çakarlı araçların Cumhurbaşkanı devreye girmesiyle artık minimuma inmesinin ben kendi adıma çok faydası olduğunu düşünüyorum. Çünkü emniyet şeridinden sürekli sağa sola atarak kendilerini ciddi anlamda yavaşlatıyorlardı. Sürekli zikzak yapan, sürüş alışkanlığı olan insanlar var. Ya da işte şeritleri çaprazlama geçerek kavşağa işte kaynak yapanlar. Bu tür alışkanlıkların da hafifletilmesi mi gerekiyor sizce o zaman trafiğin hızlı akması için?
Efendim tabii.
Yani sadece kademelendirme yetmez mi demek istiyoruz?
Tabii şimdi ben esasında şunu söyleyeyim. Muhakkak zaten valilik de İstanbul Belediyesi de bunun üzerinde çalışıyor. Hani biz burada vatandaşımızı bilgilendirme sizin sayenizde hem de bilinçlendirme manasında söylüyoruz. Bu arada da tabii ki yıllardır önerilerimizi de devletin yetkililerinde birçok konuda kale aldığında bilen bir kişiyim. Şimdi burada dediğiniz gibi o çakar makar konularına zaten İçişleri Bakanlığımız, emniyetimiz çok titiz. Kimlerin kullanacağı belli. Buna ait yapılan düzenlemeler var. Bir de burada esas vatandaşın yani bu kendi haklarını bilmesi lazım. Trafikte biz bir projemiz var Milli Eğitim Bakanlığı'yla. Trafikte küçük hata yoktur diyoruz. Yani bu hata sadece kazaya neden olmuyor. Bu hatalar daha bunun istatistiği yok. Trafiğin sıkışmasına da neden oluyor. O kadar güzel söylediniz ki bir aracın böyle bir zikzak yapması, işte hızını azaltması, yavaşlatması muazzam derecede trafikte dalgalanma oluşturuyor. Çünkü İstanbul'da doygun bir trafiğe sahip. Bu tip bu hareketler, sürücü davranışındaki bu olumsuzluklar dalgalanmalara neden oluyor. Trafiğin daha yavaşlamasına neden oluyor. Kaza riskini artırıyor. Onun için benim şimdi burada en fazla altını çizmek istediğim şey, dediğiniz gibi belki yedideki mesaiyle sekizdeki biraz kesişmesi daha az olsa bile mesela diğer yakın mesai saatleri kesişebilir. Bunun için şunu yapmamız lazım. Ben her gün de kendi aracımda yolda bir hız ölçüyorum. Mesela e, yaklaşık on kilometre saatin altında İstanbul'un ana arterlerindeki hızlar. Bir taraftan en büyük endişemi sizin sayenizde paylaşmak istiyorum. Özel araca bir kaçış var. Yani özel araca kaçış var derken herkes kaçmıyor. Bunu bazı kişiler yanlış değerlendiriyor. Zaten en fazla kaçış olsa olsa yüzde dokuz, yüzde on olur. Ama İstanbul'daki esas trafiğin nedeni yüzde, bak bunun altını çiziyorum İbrahim Bey, çok ilgili olduğunuzu da biliyorum. İstanbul'da bana söyleseniz ki kırk bir yıllık tecrübenizle normal zamanda niye trafik var böyle, niye sıkışıyor? Hemen söylüyorum, yolların yüzde seksen beşini bir veya iki yolculu otomobiller işgal ediyor.
Evet.
Halbuki bunların yolculuktaki payı ticari taksiyi saysak bir buçuk milyon, İstanbul'da yaya yolculuklar otuz milyon, onda bir bile yolculuk taşımazken yolun yüzde seksen beşini işgal ediyor. Dolayısıyla şimdi özel araca daha da kaçış olsa iki puan bile fark ettirecek bu durumda. Yolda sıkıştıracak. E, toplu ulaşım da o yolda. O da sıkışacak. Hızlı hareket edemeyecek. Onun için buradan bir somut öneride bulunmak istiyorum. Daha önce hep mesai kademelendirmesi diyordum. Mesai kademe. Şimdi de diyorum ki toplu ulaşımı, trafiği hızlandırmak lazım. Yollarımızda metrobüs gibi değil. Çok şeritli yollarda bir çizgi çekelim. Otobüs yolu diyelim.
Hı hı.
Elektronik denetim sistemimiz var. İçişleri Bakanlığımız bunu çok titiz bir şekilde zaten yönetiyor, Emniyet Genel Müdürlüğümüz vasıtasıyla. O yolları toplu ulaşıma, mesela üç şeritin bir şeritini toplu ulaşıma verelim. Toplu ulaşım hızlandığı zaman hem vatandaşın toplu ulaşıma olan güveni artacaktır. Hem toplu ulaşımda mesafelerin sağlanması çok daha uygun olacaktır.
Peki.
Bir örnek daha vereyim.
Son sorum olsun. Ee, Sayın Vali e, Yerlikaya, sürem de azaldı o yüzden hocam. Ee, özel sektörde çağrıda bulundu.
Tabii.
Özel sektörün de elini taşın altına koymasını istedi. Burada sektörlere göre mi acaba bir kademelendirme yapılmasını uygun görürsünüz? Yoksa hani günlere ya da haftalara ya da ne bileyim işte e, belli kriterler üzerinden bazı sektörlere mi sadece yapılmalı? Ne dersiniz? Çünkü mesela şimdi e, konfeksiyon işçisi çalıştıran yerler ya da işte ne bileyim işte fabrikalar ya da işte organize sanayi bölgeleri gibi yerler, birçok kategori var ve bunlar böyle hani kademelendirilirse giriş çıkış için daha bir az çakışma olacak gibi düşünüyorum.
Bunu çok süper, çünkü şunu biliyoruz, yine elimizde acayip veriler var. Geçmişte yapılan çalışmalar var. Çok yakın tarihte yapılan çalışmalar var. Bu yolculukların, bahsettiğimiz milyonlarca yolculuğun ki koronavirüs açısından büyük bir risk. Bu yolculukların büyük bir çoğunluğu, yüzde elliden fazlasını özel sektör çalışanları oluşturuyor. Onun için Sayın Valinin özel sektörün altını çizmesi, o kuruluşlarla yapmış olduğu görüşmeler çok önemli, anlamlı. Yani İstanbul gibi bir şehirde, Ankara gibi değil. Sadece kamu kurumlarında kademelendirme yapılarak başarı elde edilemez. İstanbul'da başarıya hemen böyle bir akılda kalıcı olması için üç maddeye indirgersem, burada hem kamu dahil olacak, hem özel sektör dahil olacak, hem de toplu ulaşım ve trafiğin hızının artılacağı tedbirler olması lazım. Dolayısıyla da özel sektörün içine çekmemiz lazım. Özel sektör elini taşın altına koyması lazım. Ben de burada da çok pratik bir önerim, Mustafa Ilıcalı'ya ait bir öneri. Çok sayıda işçi çalıştıran fabrikalarımız var, özel sektör var. Onlar kendi içinde mesai gruplandırsalar, mesela diyelim A fabrikası bin kişi çalıştırıyor. Belli bir mesai saatleri var. Yani eğer bu mesai saati bir kademelenmemişse, gündüzleri bir vardiya sistemi olan yerler var. Kendi arasında böyle bir dört grup içinde ayırdığı zaman o özellikle de toplu ulaşım kullanması önemli. Yani biz ne için tedbir alıyoruz? Bakın İbrahim Bey, altını çiziyorum. Şu anda zorunlu olarak evinden işine gidip ekmek getirmek için toplu ulaşıma mecbur olan insanları koronavirüse karşı o sosyal mesafeleri sağlamamız için bu tedbirleri devlet alıyor.
Evet. Peki.
Valilik vasıtasıyla sağlıyor. Dolayısıyla özel sektörün de fazla sayıda eleman çalıştıran özel sektörümüzün mutlak surette kendi içinde bu pratik sonucu verecek bu zirve saatlerdeki o çıkıntıların olmamasına yönelik gruplandırması en pratik sonuç olur. Değişik alternatifler olur, tartışılır. Buna göre de karar vericiler kararını verirler diyorum.
Peki.
Eğer biz bunlara özel sektör devlet olarak dikkat edersek inşallah bu riski toplu ulaşımda da minimuma indirmiş olacağız diyorum.
Peki.
Size teşekkür edip iyi yayınlar diliyorum.
Profesör Doktor Mustafa Ilıcalı bizimle birlikteydi efendim. Değerlendirmeleriniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Hürmetler, saygılar.